Metal banyo dolapları, evinize ayrı bir hava katacağına eminim. Bu elli endüstriyel banyo dolapları birbirinden farklı tasarımlarıyla sizlere eşsiz fikirler sunmaktadır. Endüstriyel banyo lavabo dolapları, paslanmaz çelik gibi dayanıklı ve sağlam malzemeler yapılmış, şık ve modern tasarımlardır. Endüstriyel metal banyo dolapları, endüstriyel tarz düşünülerek tasarlanmış banyo dolaplarıdır. Sağlam yapıları, minimalist tasarımları ve metal, ahşap, M D F malzemelerin kullanımı ile karakterize edilirler. Endüstriyel banyo dolapları genellikle neme ve aşınmaya dayanıklı malzemelerden yapılır, bu da onları yüksek nemli ortamlarda kullanım için ideal kılar. Tasarım açısından, endüstriyel banyo dolapları genellikle temiz hatlara, minimal süslemelere ve genel olarak şık bir görünüme sahiptir. İhtiyaçlarınıza ve tercihlerinize bağlı olarak duvara monte edilebilir veya bağımsız olabilirler. Bazı popüler endüstriyel banyo dolapları stilleri arasında paslanmaz endüstriyel banyo dolapları ön plana çıkmaktadır. Evinizin banyosuna endüstriyel bir dokunuş eklemek istiyorsanız, endüstriyel banyo dolapları, dikkate alınması gereken çekici ve pratik bir seçenek olabilir. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.